Merhaba arkadaşlar. Şimdi kedime banyo alacağız. O yüzden bırakmamız lazım. Yoksa gidip kaçar. Değil mi? O yüzden şampuanımızı kedi saçına birazcık döküyoruz. Ne gelmiyor? <laughs>
Tamam, yeterli İkracığım.
Tamam.
Yüzüne gelecek. Çabuk şimdi suyun içine. Kaçar diye tut. Kaçırma, sakın kaçırma.
Kaçtı.
Tut. Tut, kafasını tut. Kafasının içine sokma. Kafasının içine sokmadan tut.
Tamam tamam.
Gör. Tut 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 tut. Tut, kaçmasın.
Kaçıyor.
İkra bir yıkayamadım minnoşunu.
Çünkü buraya size.
Hadi ben de yardım edeyim. Sen yıka. Hadi arkasını yıka. Hayır.
Ben suyun içine gireyim de öyle yıkayayım.
Hayır, suyun içine girme.
Tamam.
Annen seni yıkayacak. Sakin ol.
Tamam. Böyle.
Evet, yavaş yavaş. Sakin ol. Sakin ol.
Evet.
Evet, sakin sakin de.
Sakin. Ve sakin.
Sakin sakin. Evet.
Arkadaşlar kedimiz çok sakin. Ama şu anda şımaracak.
Tamam, ben ellerini tutuyorum kaçmasın diye.
Of.
Ha, sen yıkayabilirsin sakin sakin.
Kızım çok yarım. Şimdi onu komple suyun içine sokmam lazım.
Bırak suyun içine. Ha, tamam. Sırtını yıka.
Şimdi.
Çabuk ol birazcık. Onlar suyu çok sevmiyorlar.
Şimdi kafasında sıra değil mi?
Hı hı.
O zaman şimdi onu birazcık.
Hayır, şampuan döktük ya. Gövdesine dök istersen.
Tamam.
Yeterli, yeterli.
Hı, tamam. Arkadaşlar kedimiz şu birazcık köpürtmemiz lazım ki kedimiz kaçmasın değil mi?
Hı hı. Sudan al.
Bak.
Sudan biraz köpürttür. Hayır, çıkmak yok sudan. Sudan çıkmak yok. Annen yıkıyor. Sakin ol.
Sakin kızım. Sakin. Tamam sakin. Sakin ol. Sakin. Sakin. Sakin ol. Şimdi ona birazcık kuyruğuna şampuan sıkmamız lazım.
Hayır, yıka. Şimdi durula İkracığım.
Tamam.
Durula. <laughs> Heh.
Tamam. Kafasını dolayalım. Değil mi?
Biraz su dök ama yüzüne çok gelmesin.
Tamam. <laughs>
Tamam, çok gelmesin, boğulur. Tamam annesi. Tamam. Bak kaçmaya çalışıyor, boğulursa bizi tırmalar.
Tamam. Tamam.
Çabuk durulama işine geç.
Tamam anne. Tamam.
Elinle durula, kafasına dökme.
Tamam. Hadi korkma. Korkma. Tamam tamam bak bir şey yok. Bir şey yok Kindaş. Hı? Şimdi onu biraz daha kurulayacağız. Yok bir şey.
Öyle.
Şimdi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar havamızı hazırlıyoruz.
Çıkarayım mı kedini?
Çıkar.
Tamam. Geliyoruz. Al annesi.
Ver bakalım.
Sar sar hemen sar. Hemen sarmalısın. Sar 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 her yerlerini. Sar sar kucağına al. Ha, sar. Biraz ağzı nefes alsın. Nerede ağzı?
Ağzı yok. Ağzı.
Yaramaz. Biraz ağzını çıkar nefes alsın. Ne yaptın onu? Sofra altı gibi tostu palak yaptın. Otur oraya otur. Otur oraya.
Kedimin birazcık kurumasını bekleyelim.
Ağzını çıkar neredeyse bir nefes alsın. Çıkar ağzını.
Ağzı bıt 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 nefes alıyor.
Çıkar ağzını annesi. Neredeyse ağzı bak.
Kuyruğu burada.
Ha, kuyruğu oradaysa ağzı diğer tarafta.
Nerede?
Bilmiyorum.
Bıcı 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 bı.
Çıktı mı?
Evet.
Ha, tamam diğer yerlerini sar. Ha?
Oo.
Temiz oldu mu?
Oldu.
Nasıl kokuyor? Mis kokulu mu yoksa?
Hı hı. Kızım.
Ha.
Kızımın birazcık kuruması lazım. Görüşürüz arkadaşlar.
Ha, tamam o zaman görüşürüz.
Az kızımı bırakmayayım, birazcık kurusun.
Tamam.
Ay.